Kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, ben Edremit Ziraat Odası Başkanı Yılmaz Diker.
Oda olarak drone alma sebebiniz nedir?
Evet. Zeytin zamanı özellikle son yıllarda hasat, hasata girerken müthiş bir bölgemizde zeytin hırsızlıkları, zararları müthiş bir safhadaydı. Bununla ilgili üreticilerimiz, zeytincilerimiz bizi bu konuda serzenişlerini her platformda dile getiriyorlardı. Biz de birkaç yıldan beri bu konuda üreticilerimizin istek ve taleplerini yetkili makamlara iletiyorduk. Ancak sesimizi çok fazla duyuramıyorduk. Bu sene yeni valimiz Hasan Şıldak Bey geldiği zaman kendisini ziyaret ettiğimizde bölgemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesinin zeytin hasat zamanındaki hırsızlıklar olduğunu ve bu konuda gerekli çalışmaların yapılmasını kendisinden talep etmiştik. etmiştik. Bu konuda sağ olsun e, hasat zamanına girerken bir takım e, çalışmalar sonucu e, bir genelgeyle zeytin hasatında alınması gereken tedbir ve önlemlerle ilgili bir çalışma yapmıştı. on altı maddelik bir e, yazıyla bunu bütün ilçelerimize bildirmişti. Buna istinaden de e, bizler de e, yeni gelen kaymakamımız bizleri Ahmet Odabaş e, toplayarak e, Ziraat Odası'nı, Ticaret Odası'nı, Ticaret Borsası'nı, Çiftçi Malları Korumayı toplayarak Jandarma Bölük Komutanlığımızı, e, Emniyet Teşkilatımızı da toplayarak bu konuda e, neler yapılabileceği konusunda hemfikir olabileceğimiz e, maddeleri tespit ederek bunların e, tespitlerini ve alınacak e, tedbirleri hep birlikte e, kararını vermiştik. Daha sonra bunların uygulamasına geçildi. Bu uygulamalarda e, özellikle e, bölge çok geniş bir alana yayıldığı için e, bu alan üzerinde e, denetimlerini e, sadece çiftçi malları korumasının yapmasının mümkün değildi. Aynı zamanda Jandarma Bölük Komutanlığımızın elindeki personel de yeterli değildi. Sağ olsun valimiz ve e, Jan Kaymakamımız bu konuda e, Jandarma Bölük Komutanı'ndan, Komando Jandarma Bölük Komutanı'ndan e, bir e, tabii bir takım e, asker getirerek bölgede e, bununla ilgili yedi yirmi dört nöbet tutmaya başladılar. Bu nöbet e, süreleri e, hasat süresince devam edecek. Ancak e, tabii biraz önce de dediğim gibi yani Edremit'i düşünün, Küçükkuyu sınırından tutun ta Havran'ın e, Çamdibi köyüne kadar olan elli, elli kilometrelik e, bir sahil şeridinde üç milyon zeytin ağacını e, korumak e, çok kolay e, Değildir. Bu yüzden yaptığımız bu çalışmalarda e, Sayın Kaymakamımız Ahmet Odabaş e, bizlere e, Edremit Ziraat Odası'ndan bir tane e, jandarma bölük komutanına verilmek üzere bir tane e, drone almasını e, tavsiyesinde bulundu. Aynı şekilde bir tane de jandarma yine verilmek üzere Ticaret Odası ve Borsa'nın e, ortaklaşa bir drone olarak onların da e, vermesini tavsiyesinde bulundu. Biz Edremit Ziraat Odası olarak üyelerimizle konuyu paylaştığımızda sağ olsun üyelerimizin hepsinin e, çok kısa sürede topladığımız e, bağışlarla e, drone'u alarak e, Jandarma Bölük Komutanlığımıza teslim ettik. Aldığımız bu drone e, Güneydoğu Anadolu'da kullanılan, asayişte kullanılan dronlardan farklı değil, aynı özelliklere sahip. Ee, özellikleri nedir derseniz e, işte yedi yirmi dört e, gece uçuşuna da e, müsait olan bir drone ve aynı zamanda e, bu uçuşları esnasında e, çeşitli fotoğraflar çekebilen bir drone. Aynı zamanda otuz dakika kadar da havada kalıyor ve üç tane de bataryası mevcut. E, bir drone yedi kilometre mesafesi var. E, o mesafe içerisindeki tüm e, asayişle ilgili olan olaylarda istediği görüntüleri alıp istediklerini e, fotoğraflayabilen bir özelliğe sahip. Aynı zamanda yine e, bunun yerden e, kumandalı ve aynı zamanda ekran görüntüsü olan e, iPad'i de bulunuyor ve hafıza kartına da e, bilgilerini işleyebiliyor. Böyle bir özellikle sahip olduğu için e, ben inanıyorum ki jandarma e, bölük komutanımızdaki görevli arkadaşlar e, bundan e, çok faydalanacaklardır. Özellikle Edremit ilçemizdeki asayiş, tarımsal araziler üzerindeki asayişlerde bu konuda e, çok daha güzel e, sonuçlar alacağımıza inanıyorum ve bu yüzden e, üreticinin emeği olan, umudu olan ve emek harcadığı e, ve bir yıl boyunca e, bu emeğin karşılığını alabilmesi için e, sonuçlarını görmemiz için ileriki günlerde bu çalışmaları hep birlikte yerinde de ve sonuçlarını da göreceğimize inanıyorum.
Bu yılki tarımsal arazilerdeki hırsızlık oranı ve dronlar göreve başladıktan sonra bu olaylarda düşüş olacak mı sizce?
Tabii biz hasat sürecine başladığımız zaman da çok yerden çok şikayet alıyorduk. Yani e, nasıl diyeyim, yüzlerce şikayet geliyordu bu konuda. Ama e, bu çalışmalar başladıktan sonra e, hırsızlık olayları yüzde yetmiş bölgede azaldı diyebilirim. Yani sayısal olarak değil ama yüzde yetmiş oran olarak azaldı. Ben inanıyorum ki yani bu çalışmalar daha sıkı ve disiplinli bir şekilde önümüzdeki günlerde devam ettiğinde İlçemizde e, hırsızlıkla ilgili bir sorunumuzun, e, kayda değer bir sorunumuzun kal- kalacağına inanmıyorum. Zaten bu konudaki e, üreticilerimize de sesleniyorum. Yani e, tepkilerinizi ve e, bu gibi işlerde mağdur olan üreticilerimizin de özellikle jandarma yüz elli altıya ve çiftçi malları koruması, korumaya e, şikayette bulunmalarını özellikle kendilerinden de rica ediyorum. E, bizlerin göstermiş olduğu hassasiyeti onlar da kendi ürünlerine göstermesini kendilerinden istiyorum.